BorsaSergio kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü konumuz borsanın mantığı nedir? Konuya geçmeden önce kanalım yeni olduğundan dolayı abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, borsanın mantığı nedir? Burada toplam sekiz madde anlatacağım arkadaşlar. Aklınıza takılan bir yer olursa veya başka bir soru olursa yorumlara belirtiniz lütfen. İlk olarak birinci maddemiz borsada sistem nasıl işler? Borsada inişlerin çıkışların sebebi nedir? Borsada yaşanan dalgalanmalar ve arz ve talebin sonucudur. Arkadaşlar, yani yeni bir hisse satın alırken ne kadar talep var ise fiyatı o kadar yükselir. Veya satarken de bu durum da aynı şekildedir. Ne kadar yatırımcılar satmaya çalışıyor ise o kadar fiyatı düşer. Kısaca hisse senedin, senedindeki hareketler, hareketleri oluşturan şey arz ve taleptir. Yani hisse almak veya satmak hisse, hissenin hareketlerini etkiler. İkinci maddeye gelecek olursak arkadaşlar, borsada para kazanmanın mantığı nedir? Para kazanmanın kuralı bilgi ve deneyimden geçer arkadaşlar. Yani kendinize ait stratejileriniz, kendinize ait planlarınızın olması lazım arkadaş. Bunlar önemlidir. Ve kendiniz yeterli bir eğitim eğitiminiz olmalıdır veya eğitim almalısınız arkadaşlar. Burada başkasının fikirleri değil de kendi araştırman, kendi araştırmanızı yaparak alım yapmalısınız. Araştırma yaparken hisseyi değil de şirketin bilançolarını, yaptığı yatırımların, ne iş yaptığını, bunları araştırın arkadaşlar. Hisseyi araştırmak size bir faydası olmaz. Twitter'dan, oradan buradan hisseyi araştırma yapmayın arkadaşlar. Uygulamalar aracıyla, bankaların kendi uygulamaları aracıyla şirketin bilançolarını, yaptığı yatırımları, bu şirket ne yapıyor veya Google'dan şirketin hakkındasın, hakkındasına girerek bunları görebilirsiniz arkadaşlar. Peki para kazandıracak stratejiler nasıl belirlenir veya nasıl olur derseniz, dediğim gibi hisse senedi seçtiniz. Şirket hakkında araştırdınız, hisse, hisse alımı yaptınız arkadaşlar. Buraya kadar tamamız. Bundan sonraki konumuz, yani hedefimiz, yani sizin bir hedef oluşturmanız lazım. Bu hisseyi bu fiyata aldım, bu fiyata satacağım. Böyle bir düşünceye girmeniz lazım. Yoksa bu fiyatı, yani sattığınız fiyata gelirse, satacağınız düşündüğünüz fiyata gelirse hissenin yükseldiğini görüp satmayabilirsiniz veya satayım satmayayım kararsızlık olur arkadaşlar. Yani kendinize bir istikrarlı bir şekilde uygulayacağınız bir hedefiniz olsun arkadaşlar. Yani bu hedefi de koyduğunuz zaman hisseyi o fiyata geldiği zaman karını satmak veya ana paranızı almak, bu size kalmış bir şey. Ama bunu istikrarlı bir şekilde bütün hisselerde uygulamalısınız ki hem büyüyesiniz hem de kar yapasınız arkadaşlar. Yoksa bir şirkete takılı kalmak iyi değil arkadaşlar bu konuda. Üçüncü maddemiz. Borsayı nasıl takip edelim? Bankalar aracılığıyla veya borsayla ilgili uygulamalar üzerinden takip edebilirsiniz arkadaşlar. Ama burada önemli olan borsada sadece kendiniz, kendi şirketinizi değil de piyasayı, piyasa genelini takip etmeniz gerekmektedir arkadaşlar. Ben böyle düşünüyorum yani. Dördüncü maddeye gelecek olursak, borsada kazancım ne kadar olur derseniz arkadaşlar, yani bu size kalmış bir şey. Bu sizin planınız ve yaptığınız yatırımlarla ilgili şirketlere göre değişir arkadaşlar. Yani ben burada bu kadar kazanırsınız, bu kadar kaybedersiniz diyemem, demek de yanlış olur zaten. Yaptığınız işlem hisse, hisseyi aldığınız fiyat veya sattığınız fiyat işlem görene değişkenlik gösterir arkadaşlar. Sadece size bir, bir şey önere, önerebilirim. Uzun vadede her zaman kazanırsınız. Ben bunu gördüm arkadaşlar. Yani son olarak da böyle bir şey ekleme yapayım. Yani borsada bir şeyler kazanmak, borsayı öğrenmek istiyorsanız bu hemen olacak bir şey değil. Yani zor bir şey de değil. Uzun vade içerir. Şirketleri tanımanız, bilançoları okuyabilmeniz biraz zaman olur ama iyi yerlere varırsınız arkadaşlar. Uzun vadede yapılan her şey borsa için iyidir arkadaşlar ve karlı bir iştir bana göre. Evet arkadaşlar, beşinci maddemize gelecek olursak, işime yarayacak tüyoları nerede bulabilirim? En büyük hatalardan biri aslında. Eğer böyle düşünüyorsanız borsaya hiç girmeyin arkadaşlar. Yani tüyoları Instagram, Twitter veya başka bir yerde işte bu hisseyi al, bu hisseyi sat, öyle şeylere hiç girmeyin arkadaşlar. Bir gün, iki gün kazanırsınız, sonra büyük kaybet-, kaybetmeleriniz olur. Bunun yerine ekonomi ha-, hakkında, piyasalar hakkında, Merkez Bankası hakkında araştırmalar, analizler yapın arkadaşlar. Kendi arkadaş çevrenize veya borsa ile ilgilenen çevrenizde eleştiriler yapın arkadaşlar. Altıncı maddemize gelecek olursak, borsa çökerse ne olur? Yani bunun olması imkansız gibi bir şey arkadaşlar. İmkansızdır yani. Ama pandemi zamanı hatırlayacak olursak çoğu şirkette göründüğü gibi büyük düşüşler yaşadı. Bazı uzun yatırımcılar sepetindeki hisse-, hisselere hiç karışmazken bazıları ise satıp daha düşük fiyattan tekrar aldılar. Ama borsa hakkında yeterince bilgiye sahip olmayan elindeki hisseleri panik yapıp zararına sattılar arkadaşlar. Yani böyle bir süreçlerde deneyim ve tecrübesi olan yatırımcılar güzel bir yol inceledi. Sizden böyle şeylerde ya sepetinizi satın Daha alttan daha çok alın ve o zaman daha çok hisseye yatırım yapın arkadaşlar. Diğer konuya gelecek olursak <clears throat> borsa tüm birikiminizle girmeyin arkadaşlar. Yani bunu nasıl yaparsınız? Tecrübe deneyiminiz arttıkça birikiminizi de artırır, artırırsınız arkadaşlar. Son olarak bunu da ekleyeyim aynı zamanda arkadaşlar. Borsada çöküş zamanla olur. Politikalar, dünyada bir şey olur veya ben, ve benzeri gibi bir şeyler olur. Borsaya yansıyor arkadaşlar. Bunun için de burada yapmamız gereken yani panik olmamak, hisseleri doğru bir şekilde yönetmek önemlidir arkadaşlar. Yani benim düşüncem bunun için de tecrübe gerektirir. Yedinci maddemize gelecek olursak, yükselişte olan bir şirketi, şirket hissesini almak. Yeni başlayan yatırımcılar, yatırımcılarda ben bunu da gördüm arkadaşlar. Bir hisse üç dört gün tavan yapıyor. Beşinci günü yeni başlayan yatırımcılar alıyor. Yani bu da büyük hatalardan biridir arkadaşlar. Yani daha çok yükselişte olan hisselere tavan yapıyor. Yani burada borsanın amacı zaten düşükken yükselişini beklediğimiz ve düşündüğümüz hisseleri almaktır yani. En büyük amacım, amacımız budur ve onlardan yükselişte olan bir his, şirketten yüzde iki, x iki veya x beş gibi kazançlar olurken alttan alıp da x yirmi, x otuz gibi kazançlar olur arkadaşlar. Ben hep böyle düşündüm. Böyle de uyguladım zaten arkadaşlar. Yani ayrıca yükselişte olan bir şirket hemen alınmaz. Çok almak istediğiniz, beğendiğiniz bir şirket ise hemen alınmaz zaten. Ya veya bütün paranızla girilmez. Burada da aynı şekilde azar azar duruma göre almak veya almamak o size kalmış, daha mantıklıdır. Yani bütün paranıza girip de birdenbire bilançoyu açıkladığı zaman şirket o zaman birdenbire her şey tersine dönebilir. Yani benim düşüncem her zaman bir sepetiniz olsun ve sepetinizde farklı farklı meyveler olsun arkadaşlar. Bu sizin sizin için daha iyi. Yani her şeyi, bütün paranızı bir şirkete bağlamak mantıksız zaten. Sekizinci maddemize gelecek olursak aynı şekilde bir hedefiniz olsun arkadaşlar. Bir hisseyi alırken muhakkak ben bu fiyata aldım, bu fiyata da satacağım. Böyle bir düşünceniz olsun. Ve bu fiyata geldiğinde azaltacağım, başka bir şirkete yöneleceğim. Böyle bir fikriniz her zaman olsun. Ana param veya karımı o zaman alacağım, bu şirkete yöneleceğim diyebilirsiniz arkadaşlar. Yani çünkü burada dediğim gibi farklı, sepetinizde farklı farklı meyveler olsun.
Ve farklı farklı alımlar yapın arkadaşlar. Borsada tutun bütün parayı işte bunu sattım, bütün parayla bunu alayım değildir. Borsada her şey deneyim ve tecrübedir. Ve her şey sırasıyla olur arkadaşlar. Bir hisse alırsınız, ondan kar edersiniz. Hissenin daha ilerleyeceğini düşünürsünüz. O, o hisseden ana paranızı veya karınızı alırsınız. Bu sefer başka bir sektörde başka bir hisse alırsınız arkadaşlar. Ve ben hep yani şu ana kadar YouTube'da üç videom var. Bu dördüncü olacak inşallah arkadaşlar. Ben üç videomda da söylemişimdir. Şirketin kendisi, hissenin kendisini değil arkadaşlar. Şirketin kendisini, kendisini araştırmalar yapın. Yani şirketin yatırımlarına bakın arkadaşlar. Yaptığı işe bakın. İş ne kadar doğru, ne kadar yanlış. Çünkü siz oraya bir para bağlayacaksınız. Önemli olan şeyler bunlardır arkadaşlar. Hisse iki gün, üç gün tavan gitmiş. Gidin o hisseyi alın. Bu mantıklı değil arkadaşlar. Şirket, bir şirket alıyorsanız onun hakkında bilgi, bilgi sahibi olmalısınız ya zaten. Çünkü o şirkete ortak oluyorsunuz arkadaşlar. Bu videom bu kadardı arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Aklınıza takılan bir soru veya başka bir şey olursa yorumlara belirtiniz arkadaşlar. Abone olmanız benim için önemlidir. YouTube hesabım yeni olduğundan dolayı benim için önemlidir arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.